Sedat öğretmenim aklıma gelince ilk önce bilgisayar kulaklığı, ondan sonra da bize kuzucuklarım demesi geliyor.
Sedat öğretmenim aklıma gelince sevgisi, ilgisi ve bize verdiği emekler aklıma geliyor. Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmen deyince aklıma gelenler: şefkatli, bilgili, öğretici, canım öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmen gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, Sedat öğretmen deyince aklıma sevgi, saygı, matematik, dürüstlük, yani bunlar geliyor. Ve sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Sedat öğretmen deyince aklıma gelecek ve umut geliyor.
Sedat öğretmen deyince aklıma seven, eğiten, dinleyen, anlatan tek kişi geliyor. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sedat öğretmen deyince aklıma ailemizin öğretmeni geliyor.
Sedat öğretmen deyince aklıma sevgi, ders, kitap geliyor.
Özveri, şefkat ve sevgi.
Sedat öğretmen deyince aklıma sevgi dolu bir insan geliyor. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Aklıma Sedat öğretmen geldiğinde mutluluk, güzellik, çok güzel ders yapmak geliyor.
Sedat öğretmen deyince aklıma EBA, Zoom, Kılavuz Hoca geliyor.
Öğretmen deyince ilk akıllarına gelenleri sevgi, saygı, okul.
Sedat öğretmen deyince aklıma güler yüzlü ve şakacı aklıma geliyor.
Sedat öğretmen deyince fedakarlık, arkadaş ve sevgi dolu öğretmen gelir.
Sedat öğretmen denilince aklıma her güne yeni bir bilgi öğreneceğim geliyor. Sedat öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Sedat öğretmen deyince aklıma okul geliyor, sevgi geliyor, İstiklal Marşı geliyor. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Şefkati bilgi, doğru anlayışı, öğreten canım öğretmenim. Öğretmenim deyince aklıma sevgi, saygı, koca yürek gelir. Sedat öğretmen deyince aklıma bilgi ve sevgi geliyor. Sedat öğretmen deyince aklıma ilk anın gülümsemesi geliyor.
Sedat öğretmen deyince aklıma sevgi, şefkat bir de eğitim geliyor.
Deyince sudoku, EBA, Türkçe,
Matematik, komik, eğlenceli,
oyun, komedi,
Türkçe,
kulaklık.
Sedat öğretmen deyince aklıma arkadaş ve eğlenceli bir öğretmen geliyor.
Sedat öğretmenim sevgi dolu, anlayışlı, sabırlı, mükemmel bir öğretmendir. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sevgisiyle, bilgisiyle bizi aydınlatan Sedat öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Sevgisini veren, bilgisini veren canım öğretmenim.
Öğretmen deyince aklıma sevgi, saygı ve geleceğin akıllı çocuklarını yetiştiren öğretmenimiz geliyor. Öğretmenim, iyi ki varsınız.
Hayattaki en büyük mucize küçükken iyi bir öğretmene rastlamaktır. Mucizemiz olduğunuz için teşekkür ederim canım öğretmenim.
Sevgili öğretmenim. Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı, öğrettin düşünce kalkmayı, sen bize öğretmenim. Sevgili öğretmenim. Teşekkürler öğretmenim.